Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar. Atla Deniz. Yanımda kuzenim Deniz var arkadaşlar. O sezon kaçtan beri oynuyor bilmiyorum ama çok önceden oyuna başlamış. Benden iyi oynuyor biraz biraz. Ya bu ya işte normalde kendisini izliyorum.
<laughs>
Hadi gel lan, en çok kill alan kazanır bu el.
Tamam.
Arada bir pingim çıkması şeyinden ben konuşamadım. Arada bir pingim çıkması sıkıntısı var. Pingim çıkıyor arada arkadaşlar.
Çabuk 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 bunu al.
Aldım ben, aldım ben, aldım.
Aa bak burada.
Vurdum 32, ona vurdum 32. Abi abi dur, pingim gidiyor, dur.
Ne? One shot.
Arkadaşlar şu an oyun kendinden geçiyor lan.
Lan ölecek.
Sen git ona git. Ölürsen de seni kurtarmam ama.
Tabii ki kurtaracağım. Ölmeyeceğim ki zaten. Belki senin ben ölürüm ama.
İnşallah.
Sen de gelsen o zaman. Gel gel.
Dur dur adam.
Öleceğim lan. E bende de adam var. Dur geliyorum.
Geldim. Gel gel gel. Hatta gelme dur.
Yukarı geliyorum. Ben geliyorum.
Gel hızlı ol biraz.
Tamam.
Hızlıca gel de şunları basak.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Bir baydım.
Aha geldim. Aha geldim. <gasps> Arkadan arkadan arkadan. Arkadan diyorum öne bakıyor.
Dur benim şunu öldürmem lazım. Dur. Ha bir daha baydım. Ha bir kill, bir kill Fortnite kit demiş. Bak Fortnite çocuğuymuş ismi.
<laughs>
Üsttekini de öldürmem lazım. Gel yanıma gel, şunu al.
Aha orada orada orada. Tamam.
Şunu da al. Alma hatta. Ha bunu al.
Çabuk çabuk. Yo yo lazım değil, çabuk gel.
Gel. Gel üste üste o adam üste.
Biliyorum biliyorum. Sen üstte git gidiyorum ya.
Gel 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 gel, tamam tamam gel.
Ne oldu? Aa burada.
Adam.
Aa yok. Ben sandım orada.
Bir daha gitti. Evet, dehşet başladık yalnız.
Şimdi tam öldüler galiba.
Kaç kilin var?
Sıfır.
<laughs> 3. Noob. En üstteki adamı öldürdün mü?
Yo. Burada bir tane, burada bir tane var.
Yanımda bir tane var. Ne buradası? O zaman mermim yok.
Aha burada baksana.
Bir baydım.
Geliyorum.
Bitirdim bitirdim. Geldi yanımda yanımda yanımda.
Öldü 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 öldü.
Çok iyisin be Deniz. Çok iyisin be. Yapıyoruz bu sporu, yapıyoruz bu sporu. Tamam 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 gel. Şu canı alıyorum ben. Bu kim ya? Açamamış telefonu şu an. Çok iyi oynadık bu arada. Çok iyi bir başlangıç yaptık.
Evet. Aa, aha geliyor. Dur dur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şimdi mal mal.
<laughs>
Boktan yere öleceğiz. Gel kaldır beni ya. Duvar koy, kapat kapat, build koy etrafıma.
Aha.
Heh. Al sen beni, al sen, al al, onu öldür, al beni.
Dur dur. Geliyorum. Geliyorum.
Deniz sala, Deniz sala ya.
Dur dur.
Salaksın ya.
Dur geleceğim geleceğim. Bir şey olmaz, onu öldürürüm ben daha.
Ölürsen ben sen. Ha, öldürürüm ben daha. Oğlum hadi gel gel, ölüyorum ölüyorum.
Dur.
Salak hala can basıyor ya. Al beni, al beni, al beni, al gel. Allah'ım. Al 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 al. Şeyin var mı? Kalkanın var mı?
Hiçbir şey yok.
Olsa da vermezsin oğlum. O adamı öldürmeden gelme. Dur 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 dur.
Tamam mı? Tamam. <gasps> Nerede ki o?
Dur ben onun Allah belasını verecek şimdi.
Aa, dur dur gel gel. Aa bak burada.
Arkadaşı. 49 öldü. Ağlama emojisi, ağlama emojisi. Harbi çok iyi başladık ha. 8 kill ha ya.
Ne? Bende iki tane.
8 kilimiz var toplamda.
Ha ben de sandım senin.
Aa bunu al, bunu al, bunu al. Bak o bende de var. Ay yine sıktılar. Yok lan senin şeyinmiş. Bu pompalının tek sık... Odunu adam sandım. Gel yukarı gel.
Yok ya, bu bana lazım değil.
Oğlum ben yukarı çıkıyordum. Geri nasıl aşağı düştüm?
Ya burada. Aha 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 aha. Öndeler. Aa bak şurada. Abi.
Dur dur dur.
Aa bak şu altta da var. Hii. Altta da varlar ha.
Öldü bir, öldü bir, öldü bir.
Tamam iyi. Gel. Aha ben de burada.
Öldüm Deniz, öldüm.
Öldü. Bir tanesi öldü.
Ben al, hemen ben al, hemen ben al. Kapat etrafımızı. Ben nasıl öldüm?
Nasıl öldün sen?
Aa, yüksekten düştüm. Canın var mı canın?
Var var. Aha araba geliyor. Hiç iyi değil.
Gelsin gelsin gelsin. Ağzına tüküreyim.
Nereye gidiyor lan? Alsana onu.
Boş ver oğlum, gitsin gitsin, sus. Canım yok benim, ben canımı doldurayım öyle gelsin. Gel yine yukarı gidelim gel.
Yani. Senin kaç kilin var? 7 mi?
Evet.
Benimki 3. Kim ki o?
Ya arkadaşın teki ya, dur. Açmayacağım. Al onu al. Arkadaşlar istiyorsanız beraber de oynayabiliriz. Alan geliyormuş lan Deniz.
Evet biliyorum.
Geliyor mu? Hadi gidelim artık, yeter. Burada çok takıldık. Heh. Harbiden çok güzel bir başlangıç yaptık ha.
Evet.
Loot'um da o kadar kötü değil.
Benimki çok kötü.
Neyin var senin silah olarak? Bunlar ne lan?
Ya diyorum ama gel hadi. Sen sür. Çabuk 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 çabuk.
Adam gördüm.
Aa evet.
Ben bu kadar niye proyum arkadaşım ya? Al onu al.
Lan geliyor. Yok gelmiyor.
Köpek balığını adam sandım. Lan bari bu yıldız al. Sen sür Deniz ya. Hadi bakalım. Evet, 11 kill'le maçımıza başladık şimdi. Peki oradan dehşet loot düştü desem.
Gel fondip var. Senin canın fulmuş. Ne oluyor lan dedim bir an. Şimdi. Adamlar karşımıza çıksa çok güzel olur ha.
Evet. <laughs>
Hı. Bura nere? Aa gel, ben burayı açabiliyorum Deniz, gel gel.
İyi.
Salak Deniz ya.
Bunlar
Adam gibi senin.
sniper. <laughs>
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben seninle bir konuşayım hele bir. Bunu hak etmedim peki.
Yok lazım.
Ha. Sniper aldım. Evet, şu an lootumuz iyi.
Gel.
Gibi.
Gel gel gel.
Lan ne yaptın lan?
İyi. Buraya gideriz.
Adam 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 adam. Gel gel gel.
Nerede nerede?
Gitti şuraya. Üste.
Evet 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 işte. Geliyor geliyor geliyor.
Öldü öldü.
<laughs>
Abi ben bu pompalıyı çok sevdim ya. Adam. Mı? Adam gördüm lan ben daha yeni. Lan insan bir der ki ben gidiyorum.
Ben daha video çekiyor mu?
He?
Ha, tamam.
Acayip iyi oynadık ya. Gel alana, gel alana. Adamlar şuraya gelecek.
Aha. Aha bak burada.
Gel gel, raşlama raşlama, gel yanıma, gel yanıma gel. Gitme gitme gel. Gel biz şu üste çıkak gel. Onlar gelir yanımıza.
410 tane mermi ne demek? Geliyorum. Geldim geldim, tamam.
Aha geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Aa, bunlar iyiler. Bunlar kötü değil.
Ben daha iyiyim Deniz.
Oha lan. Şuş.
Dur lan dur.
Dur geliyorum.
Şüş.
Diyorum ya.
Vurdum birine 70.
Tamam dur.
Bir det bir det.
İyi iyi iyi. Çok iyi.
Ya geldi geldi Deniz, geldi Deniz.
Geliyorum geliyorum.
Gel gel, bitiriyor bitiriyor. Ananı bacını Deniz ya, hayır ya. Ha tamam tamam, beni kaldır hemen, hemen al git beni kaldır. Loot'a dokunma. Benim hiç loot'um yok. Hayır ya, alan dışı Deniz bak. Tam şurada var bir tane.
Lan.
İnşallah loot'a karışmazlar ya. Çok iyi, 14 kill ne demek? 10 killim var benim şu an toplamda.
Benimki 4.
Uf. Yalnız sen adam var orada.
Nerede?
13 diye 13 yedi sanki bir ama. Dur öyle gitme, git git ata git.
Yok yok burada yok.
Kaldır ben direkt.
Yapar mıyım? Olur mu?
Olur olur.
Sence?
Oldu oldu.
Ne oldu?
Sen direkt git canını fulle oraya gel.
Oo. Aa, tamam şimdi.
Peki ben de oraya gidemedim desem. Deniz adam.
Niye direkt oraya gidiyorum? Buraya gelseydin.
Yanıma gel, yanıma gel, adam var.
Geliyorum. He. Nerede adam?
Şurada vurdum bir 23 tane. Ya. Loot almam lazım benim. Alan biraz geç gelirse.
Aha.
Aa.
Al çabuk al. Şey var, mini var, mini.
Dur lan. Tamam. Dur can mı bir Deniz? Şunu alamıyorum. Deniz!
<laughs> Çabuk çabuk.
Dur oğlum ya bir dakika.
Lan ölürsün.
Pompalım nerede? Pompalım.
Ölürsün ölürsün.
Ananı satayım.
Ben karışmam. Karışmam ha. Karışmam ben.
Deniz yapacağın işe tüküreyim.
Hiç karışmam.
Bari şurayı açsaydın.
Hiç karışmam. Ölürsün.
Lootum çok kötü.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Dur kimseye rushlama, ben bir canımı fullleyeyim öyle rushlıyor.
Aa bak burada var. Pompalı var.
Pompalım var, pompalım iyi. Can lazım bana.
Aha bak al.
Hani can?
Yo yo can değil. Nuni aldım.
Oğlum bana can lazım, can.
Buranın altında. Can gel. Yok. Gelmemiş.
Alan geliyor Deniz.
Biliyorum. Gidek mi? Öyle yapalım.
Yürü yürü gidelim oğlum. Gel.
Lan.
Tek sıkıntı canım hiç full.
Aa gel hadi hadi.
Boom.
Aa bak burada.
Zıplayamadım. Tamam tamam. Dur rushlama direkt, rushlama.
Aa.
Deniz dur.
Bunlar, bu iyi, bu çok iyi.
Bir dead.
Ne?
Bir bitti, bir bitti.
Ah 103 103 103. Lan lan. Aa!
Dur lan dur.
Lan ölecek ölecek öl. Öl. Ölmedi. Aha. Lan, aa! Bu ne lan?
Salak o ne ne? Bak izle şimdi.
Oy!
Go yes bebeğim. Yes bebeğim. Dehşet oynadık lan.
<laughs>
Çok iyi oynadık. Çok acayip iyi oynadık.
Evet.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.